Efendim baba.
Seni bekliyorum. Hemen gel.
Hemen geliyorum.
Bu tespihin kime ait olduğunu bulmamız lazım.
Nasıl bulacağız ki baba?
Belli ki işinin ehli bir ustanın elinden çıkmış. Sor soruştur. Kime yapılmış, ne zaman yapılmış, kim yaptırmış? Bir şeyler öğreniriz belki.
Baba, hayırdır bu saatte?
Otur Eşref. Kadir'le konuşuyorduk. Bu Nusret'in buralarda bir destekçisi var.
Tespih meselesi mi?
Aynen. Yani ben bizden birilerinin olduğunu düşünmüyorum. Belki aşiretten bir adamındır. Bakacağız.
Yok, sanmam. Bu İstanbul işi bir tesbih. Bak, bunun işçiliğinden, malzemesinden belli.
Yani öyle bile olsa bir tesbihten nasıl bulacağız ki sahibini baba? İmkansız.
Kadir'e bu işi araştır dedim de.
Aslında tam bizim Faruk'a göre bir iş baba bu. O biraz böyle antika tiptir. Kapalı çarşıda da tanımadığı yok. Çözer o.
Yok yok. Ben hallederim. Faruk ne anlar?
Anlar anlar.
Bir baksın bakalım.
Eyvallah baba. Baba sen nasıl oldun? O geçenki öksürüğün pek hoşuma gitmedi benim. Doktora götürelim mi seni?
Yok. İstemez.
Ne demek olmaz baba? Ciğerimiz parçalandı öksürünce. Biz de perişan oluyoruz. Olmuyor böyle.
Tamam, tamam, tamam. İlişmeyin bana. Tamam, siz kendi işinizden gücünüzden meşgul olun. Ben birazdan çıkacağım, gideceğim. Dinleneceğim zaten. Ha, şu Faruk'a söyle bu tesbih meselesini ciddiye alsın. Tamam mı? Bizim arkamızdan kim iş çeviriyor bir bilelim bakalım. Bilelim de cezasını keselim.
Merak etme baba.
Ha, bir şey daha. Neydi o? Bir kız vardı ya, neydi adı?
Nisan.
Aynen.
Ne yaptın?
Bir şey yapmadım baba. Bir alakamız kalmadı.
Ayrıldı mı otelden yoksa? Ne oldu?
Bakacağız.
Başımızda bunca bela varken bugünlerde bu gönül işleriyle falan uğraşmayın. Tamam mı? Adamı helak eder bu işler.
Eyvallah baba. Var mıdır başka diyeceğin? Hayırlı akşamlar.
Hadi eyvallah.
Eyvallah.
Nedir durumlar?
Ulan tespihi konteynerde düşürmüşüm. Eşrefler bulmuş. Kimin bu derdine düştüler şimdi de.
Hayda. Bir şey çıkar mı oradan?
Belli olmaz. Sen Fehmi Usta'yı ara. Çenesini sıkı tutsun. Eşref'in Faruk'u ilgilenecek o işte. Biliyorsun takıntılı adam. Dikkatli olun. Ulan iyice tadım kaçtı, ayağımıza dolanmasa bari.
Yok ya, halledeceğim ben, merak etme sen.